Rasuller mübeşşirine ve munzirin. Müjdeleyici ve inzar edici, uyarıcı rasuller. Allah'ın gönderdiği rasuller bunlar ile gönderildiler. Müjdelemek ve inzar edip uyarmak. Sonra Yüce Allah müjdeleyici ve inzar edici rasuller göndermesini şununla gerekçelendiriyor. Önemli burası kardeşlerim. Rusulen mübeşşirine ve munzirin. Müjdeleyici, yani kendilerine tabi olan, iman eden, ittiba edenleri dünyada da ahirette de izzetle, nusretle, cennetle müjdeleyen ve korkutucu, yani kendisini tekzip edip yalanlayanları, iman etmeyip yüz çevirenleri dünyada da ahirette de rüsvaylıkla, azapla bunlardan inzar edip uyaran Resuller gönderdi. Niye gönderdi? لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. لِأَلَّا يَكُونَ olmasın diye, kalmasın diye gönderdi. لِلنَّاسِ insanların, عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ Allah üzerine, Allah'a karşı bir hüccetleri, delilleri olmasın diye. Bir delilleri kalmasın diye. Bir mazeretleri olmasın diye. Ba'der rusul. Rasuller gönderildikten sonra. Yani Rasuller gönderildikten sonra artık kimsenin Allah'a karşı bir bahanesi, bir hücceti, bir mazereti olmasın, kalmasın diye Allah Rasulleri gönderdi. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak. Allah kardeşlerim Rasulleri gönderdiğine göre, Rasulleri de insanların Allah'a karşı bir hüccetleri, mazeretleri kalmasın diye gönderdiğine göre, Rasuller geldikten sonra artık insanların Allah'a karşı bir hüccetleri, mazeretleri yoktur ve kalmamıştır. Kimse ben duymadıydım, ben bilmiyordum, bize bir Resul gelmedi, bizi bir uyaran olmadı diyemez. Böyle bir hücceti, böyle bir mazereti kalmamıştır. Ancak nadir, fetret ehlidir. Herhangi bir Resulün haberi kendisine ıtlaken ulaşmamıştır. Adam Resulün haberi kendisine ulaştığı halde bunak bir kimsedir de anlamamıştır. Sağır bir kimsedir de işitmemiştir. Fetret ehliyle alakalı hadis-i şerifte zikredilen şu sınıflar var. Bunun dışında hiç kimse Resuller gönderildikten sonra Allah'a karşı bir hüccet ileri süremezler.